Herkese selam. Bu videoda konuşmak istediğim film Nosferatu. Film son yıllarda The Witch, The Lighthouse ve Northman gibi filmlerle karşımıza çıkan yönetmen Robbert Eggers tarafından çekilmiş. Ben uzun süredir Orta Çağ'da geçen bir korku filmi izlememiştim. Bu uzun süredir yani eşine pek rastlamadığım bir işti ama gerçekten çok beğendim. Robbert Eggers da kendi sineması içerisinde Nosferatu'dan önce The Witch isminde yine Orta Çağ'da geçen masalsı bir korku filmi ortaya koymuştu. O filmde de folk horror türünü çok fazla kullanmıştı. Yani halk mitlerini içermesi bakımından bu filmi o filme çok benziyor. Bu filmde de özellikle ayinlerle alakalı ve halkın vampir korkusuyla alakalı çok fazla sahne var. Film Ellen adındaki bir kadının Nosferatu ismindeki bir vampirle olan saplantılı aşkını konu alıyor. Ellen'ın kocası Thomas ise bu vampire bir mülk satmak adına Transilvanya'ya doğru uzun bir yolculuğa çıkıyor. Filmin ilk bölümündeki bu yolculuk sahnelerini ben çok beğendim. Özellikle Kont Orlok'un şatosuna girilen sahneler çok karanlık ve çok kasvetli hissettiriyor. Film orijinalinde 1922 yapımı Nosferatu filminin remake'i. Ben videoyu çekmeden önce o filmi de izledim. Dönemine göre çok çarpıcı ve etkileyici olduğunu söylemeliyim. Ancak ben Robert Eggers'ın bu modern versiyonunda biraz daha eğlendim. Özellikle bu modern versiyonun orijinaline göre ses tasarımı beni çok etkiledi. Jumpscare sahnelerindeki sesler olsun ya da vampirin sesi olsun, filmin inanılmaz bir ses kurgusu var. Aynı zamanda orijinaline ek olarak Ellen'ın kabus sahnelerini daha detaylı görmek bence etkileyiciydi. Aynı zamanda yaratık da orijinaline göre çok daha farklı. Bu filmde gördüğümüz Nosferatu çok daha uzun boylu, karanlıklara bürünmüş ve çok daha kasvetli gözüküyor. Ve aynı zamanda bıyığı var. Ben bu bıyık olayını ilk başta anlayamamıştım ama sonradan internetten bakınca öğrendim ki yönetmen verdiği bir röportajda o dönem Transilvanya'da yaşayan birçok soylu adamın bıyık bıraktığını söylemiş. Karaktere de bunu ekleyerek daha önce görülmemiş bir Nosferatu ortaya koymaya çalışmış. İyi mi kötü mü artık siz karar verin. Aynı zamanda orijinaline göre bu filmde Nosferatu'nun yüzünü daha az görüyoruz. Ki bu da bence güzel bir tercih olmuş. Yaratığın yüzünü görememek büyük bir bilinmemezlik oluşturuyor ve bu bilinmemezlik de çok daha büyük bir korku oluşturuyor. Bu şekilde yaratık çok daha gizemli ve güçlü bir hale geliyor. Nosferatu'yu oynayan Bill Skarsgård da harika oynuyor. Ben rolü onun oynadığını bilmiyordum ve film boyunca onu tanıyamadım. Gerçekten role çok ustaca bürünmüş. Filmde karaktere hayat verirken en beğendiğim şeylerden birinin sesi olduğunu söylemiştim. Bill Skarsgård da Nosferatu'nun sesine çok yoğunlaşmış ve 6 hafta boyunca bir opera koçuyla Nosferatu'nun sesi için çalışmış. Diğer oyunculuklar da harika. Lily Rose Depp ekranda çok iyi parlıyor. Bence kendisi fiziksel olarak kendini çok değiştirebilen bir oyuncu. Çok iyi oynamış bence. Aynı zamanda Nicholas Hoult da çok iyi. Ve Willem Dafoe da inanılmaz bir performans sergilemese de karakteri bence ona çok yakışıyor. Söylediği alıntılar olsun, yaptıkları olsun. Bence karakter tam bir Willem Dafoe'nun karakteri. O yüzden ekranda onu görmek her zaman çok iyi hissettirdi. Filmin benim izlemediğim 1979 yapımı bir versiyonu da varmış. Eğer filmi çok sevdiyseniz onu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Francis Ford Coppola'nın 1992 yılında yaptığı Bram Stoker's Dracula filmiyle de bu film çok fazla paralellik gösteriyormuş. Eğer vampir filmlerinin meraklısıysanız onu da izleyebilirsiniz. Filmin görüntülerinden bahsetmemek olmaz. Her sahne bir orta çağ tablosu gibi çekilmiş. Renk paleti de çok karanlık ve filme çok yakışıyor. Bana kalırsa her yönden filmin çok kaliteli bir sinematografisi var. Ve filmde çok yaratıcı olduğunu düşündüğüm birçok sahne yakaladım. Nosferatu'nun elinin gölgesinin kasabanın üstüne düştüğü bir sahne vardı. Bu gerçekten çok yaratıcı bir çekimdi bence. Aynı şekilde Thomas'ın gördüğü rüyaydı sanırım.
Kasaba halkının ormanda ayin yaptığı bir sahne vardı. Veya Alan'ın yatak odasında Nosferatu'nun gölgesinin hareket ettiği sahneler olsun. Bunlar bence harikaydı. Bu tarz yaratıcı çekimlerle Robert Eggers bence orijinalin üstüne bir şeyler katmanın yolunu bulmuş. Karanlık teması ve renk paleti de filmi iyi yönden çok bunaltıcı bir hale getiriyor. Özellikle bu efsanevi vampir hikayesi de bu karanlık ortamla birleşince harika bir atmosfer oluşturmuş. Hikayede Nosferatu'nun getirdiği vebanın başladığı, karanlığın hüküm sürdüğü ve insanların çaresiz olduğu bir ortamda geçiriyor. Bu ortama da bence bu hikaye çok güzel uyuyor. Günümüzde geçse Nosferatu tabii ki bu kadar güzel bir hikaye olmazdı. Filmde çok fazla kabus sahnesi vardı. Bu sahneler de çok korkunçtu. Bana bir noktada biraz fazla gelmeye başladı. Çünkü bir noktada gerçeklik ve kabuslar karışıyor gibi hissetmeye başlamıştım. Ama sonradan yönetmen bence bunu güzel dengelemiş. Filmde şiddetten de asla kaçış yok. 1922 yapımı Nosferatu filmi nasıl ekranda şiddeti tanımladıysa bu filmde de şiddetten asla kaçış yok. Tabii ki çok daha kanlı ve çok daha iğrenç sahneler olabilirdi. Ama bence film bunu gayet yerinde kullanmış. Ben yeteri kadar cesurca ve sert sahneler izledim açıkçası. Eleştirebileceğim birkaç noktaya gelirsem jumpscare sahneleri bazen bana biraz fazla geldi. Hani korkmadım mı korktum. Özellikle bir tane Count Orlok'un tabutunun tepesinde belirdiği bir sahne vardı, jumpscare sahnesi. O sahnede özellikle çok korktum. Belki filmde en korktuğum sahnedir. Ama bundan sonraki sahnelerde biraz fazla gibi gelmeye başladı jumpscare sahneleri. Belli bir noktada hikayenin uzun tutulduğuna dair eleştiriler gördüm. Ancak ben bunlara pek fazla katılmıyorum. Bence filmin orijinaline ek olarak yaptığı daha fazla kabus sahnesini görmemiz ya da veba ile ilgili sahnelere çok daha fazla değinmesi bence güzel eklemelerdi. En azından 2 saat 15 dakika boyunca beni eğlendirmeyi başardı. Daha kısa olabilir miydi? Daha kısa tabii ki de olabilirdi, yapılabilirdi. Ama ben eklemeler yapılan sahnelerin uzun olduğunu, gereksiz olduğunu asla hissetmedim. Siz de sinemalardayken filmi mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Hatta görebileceğiniz en büyük ve en iyi ses sistemine sahip salonda izleyin. Çünkü dediğim gibi harika görüntüleri var ve ses kurgusu da inanılmaz. Belki evde izlesem ben de bu kadar iyi bir deneyim görmeyecektim. Robert Eggers gerçekten çağımızın en iyi görsel yönetmenlerinden bir tanesi. Ben kendisinin diğer filmlerinin çok hayranı değildim aslında. Ama bu filmden sonra onlara tekrar bakmak istiyorum. Eğer gerçekten uzun süredir görmediğiniz orta çağ temalı bir vampir masalı izlemek istiyorsanız bu filmi mutlaka görmelisiniz. Filme 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Siz de filme dair yorumlarınızı aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.